Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Günlük vlog çekiyoruz.
Gün bir. Öncelikle ödev yapıyorum.
Evet, Belinay'ın bugün çok ödevi var.
Yuh, sadece okuma var.
Fen bilimleri dersinden ödevi var.
Okuma da var. Okuma var. Ama bunu en son yaparız. Bu okuma çünkü.
O zaman biz ödevlerini yapalım, gelelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ödev vlog çekiyoruz ama abime bak. Çığlık sesleri duydu. <laughs> Çığlık sesleri duydu ve bakıyor. Abi gel, video başlattım.
Geliyorum, dur.
Gelmiyor. <laughs> Şurayı kapatayım bari. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Gel hadi.
Evet arkadaşlar, az önce Belinay beni çok yanlış çektiği için ben de ona ceza verdim. Ödev yapıyor.
Komşuya giderim.
Evet, Belinay ödev yapmaya devam ediyor.
Dur.
Matematik yapıyor. Benim bile kafam karıştı. O zaman biz de oyun oynayalım bari. Evet arkadaşlar, burada böyle bir papağanımız var. Böyle kuyruğu var. Böyle kanatları var. Böyle bakışları var. Yanında da böyle bir Şimşek McQueen midir nedir? Nedir bu? Şimşek McQueen. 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 Dinako. Dinako bizimki. Sonra burada böyle bir parmak kaykar var. Kaykay var. Parmak kaykar. Ne yazıyor? Super Speed. Skateboard. Super Speed. Evet, Belinay ödev yaparken uyuyakaldı. Şimdi. Belinay uyansana.
Evet arkadaşlar. Belinay'ın ödevleri bitmiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda biz eski eve gideceğiz. O yüzden krallık evi götüreceğiz. Şu anda abim yazıyor. Ben de şöyle çekeyim.
Şunu yazıyor mu? Şuradan yazayım.
Yaz işte ya bir yerden. Oo, çok güzel yazıyor benim şeyde. Kalemde. Burada ses geliyor. Çok güzel hareketler yazıyor şu anda.
Beni göster.
Pardon, televizyona dalmışım.
Evet arkadaşlar, biz şu an Belinay ile birlikte dışarı çıktık. Bizim diğer eve gidiyoruz. Belinay da burada.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Şöyle gidelim. Abim de burada yanımda.
Merhaba.
Burada ekran titreyebilir çünkü ben yürüdüğümde ayaklarım şey oluyor.
İki elini tut, iki elini tut. Heh.
Yine aynı.
Ellerini şöyle yap biraz da. Böyle. Yine titriyor birazcık.
Evet gidelim. Şu aradan döneceğiz.
Ver ben seni çekeyim, ver. Dur dur.
Evet arkadaşlar şu anda eve gidiyoruz. Evde görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an diğer eve geldik. O da boş olduğu için sesimiz yankı yapıyor. Bu ev biraz tadilatta. Şimdi buradaki evet, evi çekemiyoruz.
Evi çekemiyoruz.
Kiralık yazılarını yapıştırdık. Şimdi eve gideceğiz. Kendi evimize.
Yolda görüşürüz.
Sonra yolda görüşürüz. Yemek yiyeceğiz. Yemek yerken de video çekeriz.
Evet. Evet arkadaşlar şu an biz kendi evimize gidiyoruz. Duralım burada. Evet. Gidelim. Elim birazcık titriyor pardon da. Özür diliyorum şimdiden. Hadi gidelim. Durdum. Evet. Gidiyoruz. Kendi mahallemize geldik. Ve girdik. Ay çok yoruldum. Abim de burada.
Abi buzdolabı çamaşır makinesi gelecek oraya. Tamam yeter artık bence. Yetmez mi?
Araba geliyor. Hadi o zaman git. Ben şimdi durduruyorum evde yemek
Eve geldik. Bugün tirit yiyoruz. Tirit lavaşlarını böyle diziyoruz tepsiye. Az sonra bunları yiyeceğiz. Belinay, ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim işte. Tiri tiri tiri.
<laughs> Tirit Kütahya'nın yöresel bir yemeği. Çok seviyoruz biz. Neredeyse her gün yeriz.
Ben tirit seviyorum ama etlerini seviyorum. Lavaşını sevmiyorum.
Evet, Belinay bunları sevmiyor bunlar. Yumuşak lavaş.
Pişince sevmiyorum.
Bunları pişiriyoruz. Üstüne tavuk eti yapıyoruz. Sonra sarımsaklı tereyağı döküyoruz. Mis gibi oluyor.
Ben etlerini yiyorum.
Belinay etlerini yiyor. Bunları sevmiyor.
Ve annem bana sade bir et hazırlıyor ondan yiyorum.
Evet. Bunu hazırladıktan sonra tekrardan çekeriz değil mi?
Evet.
Evet. Evet, Belinay kitaplarını okuyor. Yemek yerken kitap molası verdik. Kitap okuyor. Sonra yemek yiyecek. Yemek hazır olasıya kadar kitap okuyacağız değil mi Belinay? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Be.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz
Şimdi videomuzun son
kısmını yapıyoruz.
kısmı, son bölümü olarak en güzel çizen kazanır yapıyoruz.
Resim çizeceğiz. Evet.
Sabahtan beri gördüğünüz bu papağan şöyle rengarenk.
Evet.
Ne papağanı bu?
Sultan papağanı.
Sultan papağanı değil. Bu Amazon papağanı gibi birazcık.
Amazon papağanı.
Hayvanat bahçesinde büyük papağanlar var ya.
Ha.
Onlar gibi. Bunu çizmeye çalışacağız. Önümüzde kağıtlarımız var.
İlk önce bir kontrol edelim ve şuraya koyalım.
Şimdi ben buraya koyuyorum mu?
Çapraz şekilde koy.
Tamam, şöyle koyayım.
Ha.
Tamam mı?
Biz bir kontrol edelim.
Siz görmeseniz olur. Siz gördünüz zaten. Şöyle bakalım.
Burada bunu bakarak çizeceğiz. Bu gözü kapalı imkansız çizilmez. O zaman başlayalım.
O zaman çizmeye başlayalım.
Evet, başlayalım. Tam daha kat varmış.
Ben boyamaya başlıyorum arkadaşlar. Belinay çizmeye devam ediyor.
Burada ben yetiştiremezsem ne olacak?
Bir şey olmayacak. Ben seni bekleyeceğim.
Tamam. Bence benimki daha güzel olacak.
Hadi bakalım.
Kanatlarda iz kaldı benim şöyle.
Ben bekleyeceğim ama ucu yok.
Evet arkadaşlar, benimkisi de şöyle bir şekilde.
Çeker misin beni?
Allah, sesi çok tatlı onun.
Evet arkadaşlar, bizim resimler bitti.
Resimlerimiz bitti. Uykumuz da geldi. Artık uyumamız lazım. Saat 9.30 oldu. Belinay'ın yarın okulu var. Uyuması lazım. Resimlerimiz bitti. Şimdi size resimlerimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, bu benim resmim. Şöyle altına ağaç ekledim. Benim resmim böyle uçuyormuş gibi oldu. Uçan bir papağan. Papağanımız böyle. Böyle kanatları var.
Abim uçuyormuş gibi çizmiş.
Ben uçuyormuş gibi çizdim. Şöyle yanına koyalım. Evet. Papağan böyle.
Evet arkadaşlar, bu da benim. Böyle şöyle göstereyim. Şöyle kuyruğu, ayaklar böyle. Çimen de yaptım ben. Böyle benimki de.
Evet arkadaşlar, resimlerimizi size gösterdik. Eğer benim resmimi ilk gösterdiğim resmimde uçuyormuş gibi olan. Eğer onu beğendiyseniz yorumlara Mustafa.
Ya da M.
Evet. Ama bir Belinay'ın resmini beğendiyseniz
B veya Belinay yazmayı unutmayın.
evet, yorumlar sizin.
Evet.
Biz aramızda kararlaştırdık.
Benimki daha güzel oldu.
Belinay'ınki daha güzel dedik. O zaman ilk videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Belinay'ın artık uyku saati geldi. Uyuyacak.
Kitabımı okuyup yatacağım.
Evet. O zaman tamam, boşver.
Fen bilimlerinden okuma vardı. Onu okuyacağım, yatacağım.
Ödevleri bitti. Bugün bayağı bir iş yaptık.
Evet.
O zaman biz artık uyumaya gidiyoruz. Yarın Belinay'ın okulu var. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Öptüm.
İyi geceler.
İyi geceler.